Merhabalar, Yatırım ve Finans'a hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle bir milyar T L geri alım programına başlayan bir hisse, ayrıca bir iki tane daha yan konuyla ilgili sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Arkanıza şöyle bir yaslanın, videonun keyfine varın. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yepyeni bir haftaya başlayacağız ve borsalarımız bu ara sıkıntılı. O yüzden biraz daha gözümüzü uzun vadeye diktik. Kısa vadede altın gibi diğer pozisyonları veya trade pozisyonlarını daha fazla değerlendiriyoruz. Geri alım programı gibi haberler, bakın haberler kısa vadede etki eder ama programın kendisi hisseye uzun vadede etki eder. Şirketin kendi malını toplaması uzun vadede şirkete olan güveni gösterir ve şirketin artacağı anlamına gelebilir. Tabi yüzde yüz bir doğruluğu yok ama genel olarak çoğunluğa baktığımızda bu şekilde. Ayrıca şunu söylemek gerekiyor. Yarın e, Enka İnşaat, Coca-Cola ve Adi'nin finansal tabloları geliyor. Yavaş yavaş ikinci çeyrek bilançolar bitmek üzere. Hani biraz hep uzun vade uzun vade diyoruz ya, bunun sebeplerinden biri şu. iki bin yirmi dört yılında yüksek politika faizi ve belli ekonomik modellerin geçişleri sebebiyle çok iyi bilançolar görmedik. Gelecek yıl daha iyi bilançolar göreceğini düşündüğümüz için piyasaların, o yüzden gözümüzü daha uzun vadeye bakıyoruz. Ama şu da var. Ne var? Hani geçen yıl işte şu an piyasalarımız yükseldi yükseldi, şu an düşüşte ya. Biz iki bin yirmi beşte tekrardan yükselmesini bekliyoruz. Bu malı bu civarlardan almamak için, pahalıdan almamak için bu dönemlerde yavaş yavaş periyodik olarak toplamak çok daha mantıklı olarak gözüküyor. Tabi yani tüm pozisyon değil, belli pozisyon altında da kalmalı, gümüşte de kalmalı ki ben bununla ilgili sizlere çok fazla içerik çektim. E, geçmeden önce hisseye videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bana destek vermek ve daha fazla video, canlı yayınlar, günlük al sinyali veren hisseler, günlük analizler için katıl tarafına gelebilirsiniz. Bugün saat yirmi iki sıfır sıfırda da katıl canlı yayınımız var. Sorularınızı cevaplarız, haftaya bakarız. Hissemiz arkadaşlar Kayseri Şeker, Kayseri Şeker Fabrikası A Ş. Yeni açıkladığı habere göre bakın. Pay geri alım programının şirket genel kurulunun onayına sunulmasına karar verildi. Geri alınabilecek azami pay sayısı otuz beş milyon üç yüz bin adet lot. Azami fon tutarı yaklaşık bir milyar kırk altı milyon T L olarak belirlendi. Ki ha-, bu haberin gelmesiyle beraber, e, hisse endeksin çakıldığı günde altı yirmi birlik bir yükseliş yaptı. Az sonra teknik tarafına bakacağız. Bilançolara çok geçemiyorum çünkü yeni bilançolar yok arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ki Daha iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğin bilançoları var. Yani yeni bilançolar gelecek de inceleyeceğiz de pek fazla bilançolara bakamıyoruz. Ama mevcut bilançolara göre çarpanlarımızın iyi olduğunu düşünebiliriz. Yeni gelecek bilançolarla Kayseri Şeker'in çarpanları daha da ucuzlayacaktır. Şu an gerçekten Borsa İstanbul'umuzdaki veya bu gıda sektöründeki en ucuz şirketlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Hem ucuz hem de diğerlerine göre biraz daha sağlam bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Fena bir şirket değildir. Ki burada bakıyorsunuz, bakın birçok hissenin pay geri alım programı var. Birçok hisse paylarını geri alıyor arkadaşlar. Bu pay geri alımları şirketlere tabii ki pozitif yansımalar yapıyor. Ama görüyorsunuz, bu pay geri alım yapan şirketlerden hiçbiri aşırı aşırı sert bir büyüme yapmadı. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Etkilerin uzun vadede gösterildiğini söylemek için. Mesela on beş Ağustos tarihinde Alarko Holding do-, e, yüz T L fiyattan doksan dokuz bin not almış. on beş Ağustos'ta, on altı Ağustos'ta hisse eksi iki kırk iki düşmüş. Bunların etkileri kısa vadede değil. Biraz daha uzun vadede bize etki ediyor. Bunu göstermek için söyledim. Ama bir şirket gerçekten şirket fiyatının üzerinde alış yapıyorsa, özellikle lot, lot fiyatının üzerine alımlar yapıyorsa bu şirkete uzun vadede güvenebileceğimizi gösteriyor. Bunu da aklımızın bir köşesine atalım. Bunun dışında Kayseri Şeker'in aracı kurum dağılımına baktığımızda son gün yatırım finansman çok sert toplamış. Yapı Kredi, BOFA, Info, Ziraat ve diğer pay alırken Deniz, İş, Gedik, Halk, Anadolu ve diğer pay satışı var minik miktarda. En yüksek hacimde İş, Yapı Kredi, BOFA'da. Buradan anlayacağımız şey şu. E, yatırım, finansman ve BOFA alış tarafta olduğu sürece hissemizde pozitif seyir devam eder. Ne zamanki satış tarafına geçerse yatırım, finansman ve BOFA hissemiz kısa vadede tekrardan düşüşe başlar. Bakın iki haftalık grafiklerde dört yüz altmış dört bin lot alışla yatırım finansman ve dört yüz altmış sekiz bin lot alışla Ziraat Bankası gayet iyi seviyelerde. İlerleyen dönemlerde daha iyi grafiklerde göreceğimizi düşünüyorum. Takas tarafına geldiğimizde bakın Şeker, Gedik, İş, City gibi pek alışık olmadığımız takas dağılımı var. Ee, son dönemlerde deniz takasını arttırırken İş, Ziraat, Vakıf, Garanti takasını arttırıyor. Akbank tarafında, Ak Yatırım tarafında takas düşüşü var. Yapı Kredi, T E B, City, Gedik takas düşüşleri var. Diyeceksin ki sen son iki haftada Deniz bir nokta iki milyon lot aracı kurum dağılımında çıkarken nasıl takası artıyor? Biz buna virman diyoruz arkadaşlar. Bir yerden malı çıkarıp bir yerden geri alıyor. Deniz'in tahtacılık yaptığı şirketlerden biri olduğunu görebiliyoruz. Veya Deniz Bank'ı kullanan, Deniz Yatırımı kullanan birileri burada tahtacılık işlemi yapıyor.
Uzun vade denizin alımları önemli. Deniz alış tarafına geçerse de bizim için daha iyi olacaktır. Teknik tarafa geldiğimizde ise Kayseri'de bakalım durum ne? Kayseri Şeker Fabrikası'nda hisse halka arz olduktan sonra biliyorsunuz ki aşırı sert bir yükseliş yaptı. İlk başta düşüş, ardından Haziran'ın sonlarında hisse on altı T L civarından elli altı T L civarına efsanevi bir yükseliş yaptı. iki ay içerisinde üç buçuk katı fiyata çıktı. Ardından yavaş yavaş bir şekilde bir yıl içerisinde yüzde elli yedilik bir kayıp yaşadı. Hissemizin şu an dip bölgesi yirmi üç T L bandı gibi duruyor. yirmi üç yirmi altı, yirmi üç yirmi bandı gibi duruyor. İki gündür yaptığı yükselişlerin gibi sebepleri bu geri alım programı. Bir iki gün daha bu teknik seviyeler Kaufman'ın üzerinde, yani yirmi beş T L üzerine kalırsa hissemizin yirmi altı altmış dört bandına kadar gelme imkanı var. Daha fazlasına çıkması şu anlık zor. Çünkü aynı zamanda üst Bollinger Band alması söz konusu. Evet, çok büyük bir düşüş beklemiyoruz. Çünkü alt Bollinger Band toparlanıyor sonunda. Ama üst Bollinger Band da toparlanıyor. Aşağı doğru hissenin reel fiyatını bulması için. Yani şu, şu an hissemizin gelebileceği fiyat yirmi altı buçuk ki son gün gelmiş bu noktaya. Hadi yirmi altı buçuk yirmi yedi T L bandı olsun. Şirketimizin hak ettiği değer burası. Daha üst yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz T L gibi fiyatlara gelecek yıllarda veya işte gelecek aylarda gelecektir diye düşünüyorum. Aralık ayından önce öyle aşırı aşırı sert bir yükseliş beklenmez. Ama gıda sektörüne bir hisse toplayacaksan, yani parakende sektörünü saymıyorum, BİM'i, Migros'u saymıyorum. Kayse bence tercih olabilir. Yani benim için gıda sektöründeki en başarılı şirketlerden biri, en iyi şirketlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir tane alacaksan gıda sektöründe o Kayse olabilir. Yani belki bir yıl içerisinde bu elli elli beş T L fiyatlarını tekrar gelecektir. Ama eskisi gibi bir anda işte bir ayda iki ayda üç buçuk kat dört kat, yani bu artışların bir olması bilançolar sebebiyle çok zor. Hadi oldu diyelim, tekrar düşer. Hani tahtacı girdi, hisseyi yükseltti. Aynı şekilde düşün, tekrar yapar. Bu şirketin şu anlık reel olarak üç üç buçuk kattan çok bir yıl içerisinde yüzde yüzlük bir artış potansiyeli olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şirketin uzun vadede kalitesini gösteren birkaç haber okumak istiyorum size. Forchipan e, markası, bakın arkadaşlar burada üç Ekim iki bin yirmi üç. Kayseri Şeker Pan Pudra Şekeri markası ise yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihlerinden başlamak üzere beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde on yıl süreyle korumak üzere tescil edildi. Bu önemli bir şey şirketin büyümesi için.
Bunun dışında bir haberimiz daha var burada. Kayseri Kocasinan Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ihalesi otuz dokuz milyon T L bedelle şirket uhdesine kaldı. Topraksız tarım yöntemiyle domates üretimi ve ihracat yapmak üzere, yapmak amacıyla katılım sağlanan ihale sonucunda yirmi beş bin beş yüz altmış iki metrekare alanlı sera parselinin ön tahsisine hak kazanıldı. Ki burada görüyorsunuz şirket büyümeye devam ediyor. Haber üzerine haber akışı var. Mesela burada ne var yine? Yurt içinde yerleşik bir müşteriyle şeker satış işine istinaden K D V dahil bir nokta üç milyon T L tutarında anlaşma yapıldı. Söz konusu tutarın iki bin yirmi üç cirosu oranı yüzde on üç. Yani Türkiye'deki gerçekten en büyük şeker firmalarından biri. İşler alıyor, büyümesine devam ediyor. Bakın burada milyarlık işler var gerçekten. Bu işlere devam ettiği sürece şirketimizin sırtı yere gelmez. Ve bu işleri aldığı süreçte hissemizin düştüğünü varsayarsak gerçekten bence alım için dibin dibi bir seviyeye gelmiş hisse. Bu dibin dibi kavramının, yani dibin dibi en dip midir tartışılır ama çok daha potansiyele sahip olduğu bence tartışmaya açık bir konu değil. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Alış kararı size kalmış durumda. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açıp yorum yapmanız. Ayrıca daha fazla içerik, günlük al sinyali veren hisseler, canlı yayınlar ve diğer birçok içerik için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.